Tevazu. Sual. Tevazu sahibi olmak için ne yapmalı? Cevap. Allahü Teala bütün kitaplarda kibri kötülemiş ve yasak etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de de Allah kibirli olanları elbette sevmez buyurmuştur. Nahl suresi 23. ayeti. Aklı olan, kendini ve Rabbini tanıyan hiç kibredebilir mi? İnsan aşağılığını, acizliğini, Rabbine karşı her an ishar etmek mecburiyetindedir. Bunun için her an, her yerde aczini göstermesi, tevazu üzere bulunması gerekir. Hadis-i şerifte de buyuruldu ki, Allah rızası için tevazu edeni, kendini Müslümanlardan üstün görmeyeni Allahü Teala yükseltir. Ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki, Allahü Teala ilim gibi, kudret gibi bütün sıfatlarından kullarına biraz ihsan buyurmuştur. Fakat yalnız üç sıfatı kendine mahsustur. Bu üç sıfattan hiçbir mahlukuna vermemiştir. Bu üç sıfatı kibriya, gani olmak ve yaratmak sıfatlarıdır. Kibriya, büyüklük, üstünlük demektir. Gani olmak, başkalarına muhtaç olmamak, her şey ona muhtaç olmak demektir. İnsansa ihtiyaç sahibidir. Allah yaratıcıdır. İnsansa yaratıktır, fanidir. Bunun için kibirlenmek Allahü Teala'nın sıfatına, hakkına tecavüz etmek olur. Kula kibirlenmek yakışmaz. En büyük günahtır. Hadisi kutsi'de buyuruldu ki, azamet ve kibriya bana mahsustur. Bu iki sıfatta bana ortak olmak isteyenlere çok acı azap ederim. Tevazu sahibi olabilmek için dünyaya niçin geldiğini, nereye gideceğini bilmek gerekir. İnsan hiç yoktu. Önce bir şey yapamayan, hareket edemeyen bebek oldu. Şimdi de her an hasta olmak, ölmek korkusundadır. Nihayet ölecek, çürüyecek ve toprak olacaktır. Dünya zindanında her an ne zaman azaba götürüleceğini beklemektedir. Ölecek, leş olacak, böceklere yem olacak, kabir azabı çekecek. Sonra diriltilip kıyamet sıkıntılarını çekecektir. Cehennemde sonsuz yanmak korkusu içinde yaşayan kimseye tekebbür mü yakışır, tevazu mu? Kibir ne kadar kötüyse tevazu da o kadar iyidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allah için affedenin şerefi artar, tevazu eden de yücelir. Kişi kibirlenince iki melek, Ya Rabbi bunu alçalt derler. Tevazu ederse Ya Rabbi bunu yükselt derler. Zillete düşmeyecek şekilde tevazu gösterene müjdeler olsun. Allahü Teala tevazu edeni yüceltir. Şeref tevazudadır. Kişi tevazu edince Allahü Teala onu 7 kat göklere kadar yükseltir. Tevazu edin ki Allahü Teala size rahmet etsin. Mütevazı olana tevazu göster, kibirliye de kibirli görün. Allahü Teala tevazu üzere olmamı emretti. Hiç kimse büyüklenmesin.
Tevazu eden, helal kazanan, huyu güzel olan, herkese karşı yumuşak olan ve kimseye kötülük etmeyen insanların iyisidir. İmanın kemalini isteyen tevazu göstersin. Bir menkıbe. Abidin biri ibadet etmek üzere dağa çıkar. Bir gece rüyasında falan ayakkabıcıya git, senin için dua etsin denir. Abid dağdan iner, adamı bulur, ne iş yaptığını sorar. Adam gündüzleri oruç tutup ayakkabı işlerinde çalıştığını, kazandığı parayla ailesini geçindirdikten sonra fazlasını sadaka verdiğini söyler. Abid adamın güzel bir iş yaptığını anlar. Fakat kendisinin dağda sırf ibadetle meşgul olmasını daha iyi bulur ve tekrar ibadetine döner. Yine gece rüyasında ayakkabıcıya git ve ona bu yüzündeki sararmanın sebebi ne diye sor denir. Abid gidip sorar. Ayakkabıcı, kimi görürsem bu kurtulacak da ben helak olacağım der ve kendimden korkarım, yüzümün sararması bundandır der. İşte o zaman abid, ayakkabıcının bu korku ve tevazuyla üstünlük kazandığını anlar. Tevazu hakkında büyüklerin sözleri. Tevazu, cahilden veya çocuktan da olsa, hakkı işitince boyun büküp hemen kabul etmektir. Tevazu, karşılaştığı her Müslümanı kendinden aşağı bilmemektir. Her nimet sahibi haset edilir. Haset edilmeyen tek nimet tevazudur. Ehl-i sünnet olan şerefli insan, ibadet edip yükseldikçe tevazu gösterir. Bid'at ehli olan adi kimse ise ibadet ettikçe büyüklenir, herkese tepeden bakar. Tevazu göstermek de kibirdendir. Çünkü kendinde bir varlık hisseden tevazu göstermeye çalışır. Halbuki mütevazı kimse kendinde bir varlık görmez ki tevazu göstersin. Alçak gönüllü olan kurtulur, kibirli olan yanar. Tanıdık salih kimseleri ziyaret etmemek kibir, fakirleri ziyaret tevazu alametidir. Hastalarla birlikte oturmamak, doğru sözü kabul etmeyip münakaşa etmek, kusurunu bildirenlere teşekkür etmemek, fakirin davetine gitmemek kibir alametidir. Kibirli olan salih insan olamaz. Kibir her iyiliğe engeldir. Tevazu her iyiliğin anahtarıdır. Kibirli değilim diyen kibirlidir. Tevazu güzeldir. Zenginde tevazu daha güzeldir. Kibir çirkindir. Fakirde kibir daha çirkindir. Mahsul, ovadaki sulu ve yumuşak toprakta yetişir. Dağda sert toprakta yetişmez. Hikmette mütevazı olanın kalbinde gelişir. Kibirlinin gönlünde gelişmez. Bir kimse başını yükseğe kaldırırsa tavana değer ve yaralanır. Eğerse tavan ona gölgelik eder ve kendini korur. En büyüğünüz en küçüktür. En küçüğünüz de en büyüktür. Yani kendini büyük gören küçüktür, kendini küçük gören büyüktür.
Tevazu ve kibirli görünmek. Tevazu göstermekle tevazu sahibi olmak çok farklıdır. Tevazu sahibi övülmüş, tevazu göstermeye çalışansa yerilmiştir. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, tevazu göstermeye çalışmak da kibirdir. Çünkü kendinde bir varlık hisseden tevazu göstermeye çalışır. Gerçek tevazu ehli kendinde bir varlık hissetmez ki tevazu göstermeye çalışsın. Onun tevazu tabiidir, yapmacık değildir buyuruyor. Bazısı da bu günahkar, bu fakir diyerek kendinin tevazu ehli olduğunu göstermeye çalışır. Bir günahını söyleyince hemen kızar. O zaman sözünde yapmacık olduğu anlaşılır. Din büyükleri de bu fakir diye kullanırlar. Fakat bunlar böyle sözlerinde samimidir. Kibirlenmekle, kibirli görünmekle tevazu farklıdır. Kibirliye karşı kibirli görünmek, sadaka vermek gibi sevaptır. Hadis-i şerifte kibirliye kibirli görün ki onu hakir ve küçük düşürmüş olursun buyuruldu. Kibir sahibine karşı tevazu eden kimse kendisine zulmetmiş olur. Bid'at sahiplerine ve zenginlere karşı da kibirli görünmek caizdir. Bu kibir kendini yüksek göstermek için değildir. Onlara ders vermek, gafletten uyandırmak içindir. Savaşta bidat ehliyle münazara ederken onlara karşı kibirli görünmek de sevaptır. Sadaka verirken de neşeyle kibirli görünmek, malı, parayı çöpe atar gibi vermek gerekir. Sadaka verenin kibirli görünmesi fakire karşı değildir. Verdiği malı küçültmek, mala kıymet vermediğini gösterir. Gösteriş yapan riyakarlara karşı da kibirli görünmek caizdir. Kendinden aşağı olanlara karşı tevazu göstermek iyi ise de bunun aşırı olmaması gerekir. Aşırı olan tevazuğa yaltaklanmak, tezellül denir ki bu ancak üstada ve alime karşı caizdir. Başkalarına karşı caiz değildir. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, yaltaklanmak Müslüman ahlakından değildir. Hak için zillete girmek, kibirlenmeye göre izzete daha yakındır.